Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün 27 Temmuz 2 Ağustos haftasının açılımlarına bakacağız. Bakalım sizler için enerjiler nasıl, olasılıklar nedir? Hep birlikte değerlendireceğiz. İki deste kullanacağım arkadaşlar bu açılım için. Ve melek kartlarımız ve eril ve dişil kartlarımızdan da bir kart seçeceğim. Bakalım sizin enerjileriniz nasılmış? Ayrıca yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, Başak Burcu 27 Temmuz haftası. Sevgili Başaklar. Oo, bir kart kendini attı. Şöyle seçmiş olalım. Ve diğerlerini de ben seçeceğim. Evet. Burası okey. Şimdi enerji kartlarımızdan da seçelim. Başak Burcu 27 Temmuz haftası sevgili Başaklar. Evet, buradan da seçelim bakalım. Evet, kartlarımızı seçtik. Evet arkadaşlar, para dörtlüsü kartıyla. Burada biraz parayı harcamak istememe enerjisi var. Para dörtlüsü kartında arkadaşlar. Biraz böyle parayı tutma, harcamak istememe, bu konuda inatçılık sergileme, bir kaybetme korkusu olabilir, bir endişe olabilir parayı kaybetmeyle, parasız kalmayla alakalı. Ama aslında şöyle diyor bu kart. Senin yeterli finansal durumun var. Finansal istikrarı da yakaladın. Aslında normalde endişelenecek bir şey olmamasına rağmen endişelenmeyi temsil eder. Kişi para harcamak istemez, tutmak ister. Fazla para harcamaktan kaçınır. Ama aslında yani Bu kadar abartılacak ya da endişe duyulacak bir şey yoktur ama o enerjidedir. Bunu temsil eder yani. Acaba siz Başak arkadaşlarım böyle bir enerjide olabilir misiniz? Bazen de tam tersi aşırı para harcamayı da temsil eder. Yani iki ucu da aslında söyler bize. Ya çok cimri davranıyorsun der ya da çok fazla para harcıyorsun der. Hani iki durumda da olan arkadaşlarım olabilir. Yani ikisinden birinde olabilir. Burada biraz eğer para harcamak istemiyorsanız, şu anda öyle bir psikolojideyseniz biraz böyle yardımlaşma öneriliyor size arkadaşlar. Senin yeteri kadar finansal güvencen var. Halin vaktin yerinde. O yüzden biraz başkalarına da yardım et der. Bu kart. Para dörtlüsü. Ya da aşırı masraf yapma, gereksiz yere işte sürekli bir şeyler alma, biraz alışveriş kolik de olduğunuz zamanlarda çıkar aynı zamanda. Buna biraz dikkat etmeniz öneriliyor arkadaşlar. İkisi de uç nokta. Birinde biraz daha hani insanlara yardım etmek, parayı harcamaktan çekinmemek bunu öneriyor. Bazıları için de hani biraz dikkat et diyor yani çok fazla alışveriş yapıyorsun. Ayrıca ikili ilişkilerde de biraz böyle inatçılığı bir de söyler bize. Hep benim dediğim olsun dediğimiz zamanlarda çıkar bu kart. Benim dediğim olsun, her şeyi ben yöneteyim, her şeyi ben yapayım dediğimiz zamanlarda. Tabii her zaman için enerjilerimiz değişiyor arkadaşlar. Bazen böyle bir enerjide oluyoruz, bazen farklı bir enerjide oluyoruz. O yüzden bizi bazı şeylere karşı kartlar uyarıyor. Burada da tabii ki anlatmak istediğimiz bu. O yüzden bunlara biraz dikkat edin. Çok mu harcıyorsunuz ya da çok mu parayı tutmaya çalışıyorsunuz? Bir endişe enerjisi mi var? Finansal istikrarınız olduğu halde buna bir göz atmanız gereken bir hafta olarak çıkıyor bu kartta. Ve yanında da bakın değnek kraliçesi çıkmış. Değnek kraliçesi ise hayatınızda olan bir kişiyi temsil edebilir. Bu anneniz olabilir, size tavsiye veren biri olabilir, her zaman yanınızda olan biri olabilir. Ya da ikili ilişkilerde bir karşılaşma olabilir. Yeni bir aşk, yeni bir başlangıç, ilişkisi olmayan arkadaşlarım için yeni bir başlangıcı temsil eder. Bu kişi de değnek kraliçesi olduğu için ateş grubundan koç, aslan ya da yay burcu olabilir. Böyle bir karşılaşma olabilir bu hafta özellikle ilişkisi olmayan arkadaşlarım için.
Aynı zamanda kraliçe kartı olduğu için şu anda hayatınızda neyi en çok istiyorsanız, neye en çok çaba harcıyorsanız onun gerçekleşmesine artık çok az kalmış bir zamanı temsil eder. Çünkü kraldan önceki son karttır. Kral kartı artık zirveyi temsil eder, zirveye oturmayı temsil eder. Kraliçe kartı ise ondan bir önceki aşamayı temsil eder. O istediğiniz ne, o uğraştığınız şey neyse hayatınızda artık çok az bir zaman kalmış ona kavuşmanıza. Ve dediğim gibi bu bir kişi de olabilir. Yeni bir aşk başlayabilir. Ateş grubundan biriyle karşılaşabilirsiniz. Başak burçları. Ya da hayatınızda böyle varlığı olan anneniz olabilir, size yardım eden, size yol gösteren, belki iş ve kariyerle alakalı özellikle size yardım edecek, belki bir iş bulacak bir tanıdığınız bir kişi de olabilir bakın. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Üçüncü kartımızda bakın değnek prensi çıktı. Yani burada iki tane, hatta üç tane değnek kartı var. Şu anda potansiyelinizin çok yüksek olduğu ve yaratım gücünüzün çok yüksek olduğu bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Üç tane değnek kartı. Değnek kartları ateş gruplarını temsil ettiği için potansiyeli, yüksek potansiyeli ve yaratıcılığı da temsil eder. Ateş elementi çünkü. O yüzden şu ara iş ve kariyerle alakalı çok şanslı olduğunuz, karşınıza şansların, fırsatların da çıkabileceği durumlar söz konusu. Ve değnek üçlüsü kartıyla da bakın burada planlar yapıyorsunuz iş ve kariyerle alakalı. Çok şanslı bir zaman dilimi. Burada şu anda belki kendi işiniz olabilir ya da bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. Eğer ki kendi işinizse burada artık biraz daha açılmayı ve büyümeyi düşünüyorsunuz bakın. Bununla alakalı araştırma, geliştirme, Ar-Ge planları, yeni bir vizyon belirleme, artık bir yol haritası çizme. Evet, ben bu duruma geldim ama bunun daha iyisini, daha güzelini yapmak için yola çıkmak istiyorum diyorsunuz bakın burada. Değnek üçlüsü kartıyla ve burada da iki tane ateş grubu elementi olduğu için gerçekten de yaratıcı gücünüz çok fazla. Yaratıcılıkla alakalı bir iş yapıyorsanız ya da böyle bir iş yerinde çalışıyorsanız bu hafta özellikle o yaratıcılığınızı çok güzel bir şekilde kullanmanız söz konusu. Enerjiler çünkü çok yatkın bakın.
Eğer başka bir yerde çalışıyorsanız, yani kendi işiniz değilse de daha iyi bir işe girmeyi tasarlıyor olabilirsiniz kafanızda. Belki kendi işinizi de kurmayı tasarlıyor olabilirsiniz bakın. Böyle bir adım atma, ya kendi kendinize ya da ortaklı bir iş kurma da söz konusu olabilir. Burada iş ve kariyer durumları ön plandadır çünkü. Ayrıca ilişkilerle de alakalı şu anda ilişkiniz varsa onu biraz daha ileriye götürme çabalarında olabilirsiniz. Evlilik, nişan gibi durumlarda olabilir ayrıca. Alt destede çağların şifacısı kartı çıkmış. Bu da şifalanmalardan bahseder arkadaşlar. Şu anda hayatınızda size sorun olan fiziksel, ruhsal, zihinsel de olabilir. Bir takım rahatsızlıklarınız varsa bakın bunlarla alakalı gerçekten de şifalanacağınız bir dönem. O hastalıklarınızla alakalı iyileşeceğiniz, belki bir hani operasyon geçirmiş, ameliyat olmuş arkadaşlarım da olabilir bu dönemde, bilemiyorum. Onların da artık şifalanacağı, yaralarının çabuk geçeceği bir durum gözüküyor burada. Çünkü çağların şifacısı kartı şifalanmayı temsil eder. Ayrıca sizin de şifa gücünüz olabilir arkadaşlar. Bir de bunu temsil eder. Belki enerji çalışmaları da yapıyor olabilirsiniz. Ya da merak duyuyor olabilirsiniz. Bu yolda da ilerleyebilirsiniz. Şifacılık yapabilirsiniz yani. Böyle bir yeteneğiniz olabilir. İsteğiniz de belki vardır. Belki şu anda yapan arkadaşlarım da vardır bakın. Bu yolda ilerliyor da olabilirsiniz. Ve Ay Tanrıçası yani sezgiler. Sezgileriniz çok güçlü bu hafta. Sezgilerinize göre düşünüp davranabilirsiniz. O içinize gelen ilhamlar ve duyguların peşinden koşabilirsiniz. Sezgilerinizin çok yüksek olduğu bir hafta. O yüzden o iç sesinizi dinlemeniz tavsiye ediliyor burada Ay Tanrıçası kartıyla. Ve denge meleği bakın. Denge meleği bazı konularda dengeleyemediğiniz durumları temsil eder. Burada mesela bakın. Para konusunda. Hayatınızda bir denge yoksa, burada hani fazla para harcamak istemediğiniz zamanlar olabilir demiştim ya. Burada eğer parayı hep siz tutmak istiyorsanız elinizde ve harcamak istemiyorsanız aranızdaki kişilerle alma verme dengesinin bozulacağı bir durum olabilir. O yüzden bakın sizi dengeye çağırıyor. O hayatınızda parasal konularda alma ve verme dengelerini sağlamanız gereken bir zaman dilimi. Eğer örnek veriyorum, Hep siz harcıyorsanız ve karşınızdaki kişiye, partnerinize ya da eşinize para harcatmıyorsanız, sadece her şeyi siz yapıyorsanız burada alma verme dengesinde bir sorun oluşur. Ya da hep o yapıyorsa siz hiç para harcamak istemiyorsanız. O yüzden hayatınızda şu anda para konusunda mı alma verme dengesi biraz sıkıntılı ya da farklı konular da olabilir. Bakın sadece parayla değil, alma verme dengesi deyince her şey işin içindedir. Çocuğunuzla bile belki sağlayamıyor olabilirsiniz. Ebeveynlerinizle bile sağlayamıyor olabilirsiniz. Mesela hep fedakarlık yapan, hep evet olur tamam diyen ya da alttan alan siz oluyorsanız yine o denge bozulur bakın. Burada hayatınızda dengesiz olan şu anda neyse ona bir göz atmanız öneriliyor. Ve bu hafta özellikle bu dengelerin de sağlanması için enerjilerin gayet iyi olduğu gözüküyor. Yani o dengeleri sağlamaya çalışmanız öneriliyor size. Tabii sırf para konusunda değil, dediğim gibi farklı konularla da alakalı olabilir. Ve gelelim melek kartlarımıza. Bakalım melekler ne diyecek? Melek kartlarımız ne mesaj verecek size? Zorlukları aşmak diyor bakın. En kötüsünü arkanda bıraktın ve önceden zor gördüklerini şimdi kolaylıkla aşıyorsun diyor bakın size. Demek ki belki şu ana kadar bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Belki iş konularıyla, belki farklı konularla alakalı. Ama diyor ki artık en kötüsünü, hani olabilecek en kötü şeyi arkanızda bıraktığınızı söylüyor ve artık her şeyi kolaylıkla aşabilecek bir durumdasın diyor bakın burada. Yani güçleniyorsunuz arkadaşlar. Evet, meleklerimizin mesajını da aldık. Ve bir de eril dişil kartlarımızdan mesaj alacağız. Rastgele bir kart seçelim. Dişil enerjiden de seçelim. Siyah deste eril enerjidir. Hanımefendilere gidecek mesaj. Yeşil deste dişil enerjidir. Beyefendilere gidecek mesaj. Evet. Önce eril enerjinin mesajını okuyorum arkadaşlar. Oo, güzel bakın. Senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyor eriller dişiline. Beni sevmekten sakın vazgeçme diyor.
Bu mesaj hanımefendilere gitti. Bu mesaj da beyefendilere gidiyor bakın. Tanrıça kartı. Dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır diyor bakın. Burada seni sevmeyi öğrendim, benden vazgeçme diyen bir eril. Burada da aşka kavuşunca, yani sevildiğini hissettikçe kendisini daha iyi hisseden ve o dişilliğini, dişil enerjisini ortaya çıkaran bir dişil var. Evet, mesajlarımızı da aldık arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir hafta olur. Umarım doğru mesajlar doğru yerlere gitmiştir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğendi tuşuna basmayı unutmayın. Aramızdaki alma verme dengesi açısından. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.